Merhaba arkadaşlar, benim adım Arda. Hatırlıyorsanız ya hatırlamıyorsunuzdur, daha izlememişsinizdir. Bugün bir video yükledim ve bunu da bugün yükleyeceğim arkadaşlar. Bu PlayStation üç videolarına başlayacağım bir duyuru arkadaşlar. Şu an tam yüz, yüz yirmi dokuz liram var. Onu biz iki yüz daha fazla sayalım arkadaşlar. Öyle. üç yüz yirmi dokuz lira. Bayağı para, iki yüz lira falan kalıyor. Veya üç yüz falan kalıyordur. Paramı biriktirip PlayStation üç alacağım arkadaşlar. Bayağı bir oyun alacağım tabi. En sevdiğim oyun Deadpool. Arkadaşlar Deadpool'u çok seviyorum. Batman Arkham Origins alacağım. Minecraft alacağım. Oo, alacağım da alacağım arkadaşlar. Şimdi bu videoyu yükledikten sonra arkadaşlar izlerseniz duyurumu anlamış olursunuz arkadaşlar. Güle güle.